Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı on birinci sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testi ikiyi çözelim. Denetleyici ve düzenleyici sistem iki. Birinci sorudan başlayalım. Yanda merkezi sinir sisteminin şekli verilmiş, bazı bölümleri numaralandırılmış arkadaşlar. Buna göre diyor yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar, bir beyin kabuğu. Beyin korteksi de denilebilir arkadaşlar. Ya da uç beyin de diyebilirler. Tamam mı? Beyin kabuğu. İki arkadaşlar, talamus. Tamam mı? T diyeyim. Üç, omurilik soğan. Dört arkadaşlar, omurilik. Beş de beyincik arkadaşlar. Beyincik. Bakalım. Bir yazma konuşma demiş. Evet arkadaşlar, yazma, konuşma, öğrenme, bilinçli davranışlarımız oldu. Her şey arkadaşlar beyin kabuğunda, yani üç uç beyinde. Tamam mı? Kortekste. Bu doğru. Duyuların toplanma merkezi talamus. Evet arkadaşlar, kok hariç hepsinin toplanma merkezi. Yaşamsal olayların kontrolü. Nerede arkadaşlar? Omurilik soğanında. Evet, kesinlikle doğru. Refleks merkezi arkadaşlar omurilikti. Bu da doğru. Hafıza ve öğrenme arkadaşlar bu beyin kabuğunda arkadaşlar. bir olması lazımdı. beş demiş. Bu yanlış. Arkadaşlar şimdi şurasını, yani talamusu normalde şu uç kısmı göstermiş. Burası hipotalamus gibi. Ee, şekil tam net değil. Ama siz bunu talamus olarak alın, tamam mı? Duyuların toplanma merkezi çünkü talamusta. beş kesinlikle yanlış. Onun için ikiyi talamus olarak alın. Şekil net değil arkadaşlar. Yani tam oku gitmemiş. Şu iç kısma doğru gitmesi lazımdı. Uç kısımda hipotalamus var çünkü. Tamam mı? Devam edelim. İkinci soru, yanda insan merkezi sinir sistemine ait bazı yapılar numaralandırılmış. Bunu doğru şekilde eşleştir diyor. Bir arkadaşlar uç kısmı göstermiş, hipotalamus.
İki arkadaşlar omurilik soğanı. Üç de beyincik. Şimdi bakalım. Beyincik bir tane var arkadaşlar. Omurilik soğanı iki de doğru. Hipofiz vermiş. Şekle dikkat ederseniz uç kısmı vermiş. Burası hipotalamus arkadaşlar. Yani şurada bir çıkıntı olması lazımdı ki hipofiz diyelim. Ama hipotalamus zaten şıklarda beyincik başka yok. Onun için D olmaz. Yani cevabımız B'ymiş. Şekil tam net değil arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Akşam vakitlerinde fazla miktarda çay ya da kahve içildikten sonra uykunun kaçması, uykuya dalınamamasını gibi durumlarda karşılaşılabilir demiş. Bu durum aşağıdaki verilen merkezi sinir sistemi yapılarından hangisinin ürettiği impulsların bastırılmasıyla ortaya çıkar? Hipotalamus, talamus, omurilik, uç beyin ve beyincik. Şimdi arkadaşlar, hipotalamus vücut ısısını, kan basıncını, iştah, heyecan, uyku, korkuyu ayarlıyor, tamam mı? Denetliyor. Yani uykuyu ya dalamaması, uykunun kaçması hipotalamusla alakalı. Yani impulsların bastırılması hipotalamusla alakalı, tamam mı arkadaşlar? Cevabımız neymiş? A'ymış. Devam edelim. Dördüncü sorudan. Dördüncü soruda şekildeki omuriliğin enine kesitinde merkez, duyusal, motorik hücreler ve uzantıları numaralar ile gösterilmiş diyor. Buna göre sol eline iğne batan bir insanın hızla elini çekmesi sırasında impulsun izlediği yol hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar, arka kısım sırt kısmı. Duyu nöronları arkadaşlar arka kısımdan girecek. Tamam mı? D yazayım. Ön kısımda da motor nöronlar çıkacak. Dikkat ederseniz zaten ok çıkışı göstermiş. Tamam mı? Şu ara kısım, şurası da ara nöron. A diyelim. Ön kısım arkadaşlar karın kısmı, yani ventral kısım. Tamam mı? Şimdi sol kısım bu taraf arkadaşlar. Sağ kısım da bu taraf.
Şimdi bakalım. Sol eline iğne batan insanın hızla elini çek, geri çekmesi. Yani soldan duyu nöronu gelmiş arkadaşlar. iki ile gelmiş ve elini tekrar çekmiş. Yani aynı eli çekmiş. Tamam mı? yediden çıkmış. Arasında da arkadaşlar altı olur değil mi? Ara nöron da altı. Yani iki, altı, yedi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden çaprazlama yapmadı? Arkadaşlar refleks yayında çaprazlama olabilirdi, olmayabilirdi. Ama bilgi beyine giderse kesinlikle çaprazlama olmak zorunda, tamam mı? Yaylarda bu kesinlik yok. Eğer demiş olsaydı ki bize ayağın, ayağım, sağ ayağımıza çivi battı. Sağdan giriş var. Sol ayağımızı kaldırdık. Çıkışta soldan olacak. Tamam mı? Ama burada ne demiş? Sol eline iğne batan insanın hızla elini çekmesi. Gene sol elini çekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız iki, altı ve yedi. Şimdi eğer ne dedik? Beyne bilgi giderse kesinlikle çaprazlama olacak. Şunu yazalım o zaman arkadaşlar şuraya. Eğer vücuttan beyne giderse bilgi, vücuttan V'den beyne. Beyne giderse arkadaşlar, vücuttan beyne giderse çaprazlama nerede olur? Omurilikte. Tamam mı? Beyinden vücuda uyartı giderse arkadaşlar o zaman omurilik soğanında olacak. Tamam mı? O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Eğer refleks yayı da bir impuls izlediği yol verilirse arkadaşlar sorunun şekline göre ilerleyeceğiz. Çaprazlama zorunluluğu yok. Ancak bize demiş, derse beyinle alakalı bir mevzu geçerse, yani vücuttan beyne giderken çaprazlama olursa omurilikte olacak. Beyinden vücuda gidiyorsa da omurilik soğanında çaprazlama olacak arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir soru ve sınavlarda kesinlikle geliyor. Bilginiz olsun. Beşinci soru arkadaşlar.
Ayşe bahçede dolaşırken bazı durumlar yaşamış. Buna göre diyor olayların sırasında hangileri faaliyet gösterir? Uç beyin, omurilik soğanı, talamus, omurilik. Şimdi bakalım. Çiçek açmış, gülleri görmesi demiş. Arkadaşlar bu uç beynin faaliyette olduğunu gösterir değil mi? Uç beyinde arkadaşlar öğrenilmiş davranışların denetimini yapan merkezler bulunuyor. Bacak, kol, karın, yüz kaslarını yöneten merkezlerle koklama, görme, işitme, tat alma ve dokunma duyularını algılayan merkezler bulunuyor. Onun için uç beyin var arkadaşlar. Çiçeklerin kokusunu hissetmiş. Şimdi arkadaşlar koku hariç bütün duyuların geçtiği bir toplanma ve dağılma merkezi var. Talamus. Koku almış ama görmeden dolayı talamusu alıyoruz değil mi arkadaşlar? Koku hariç demiş ama görmeden dolayı talamusu da alıyoruz. Bütün duyuların geçtiği toplanma merkezi olduğu için. Sonra demiş arkadaşlar çiçekleri koparmaya çalışırken diken batmasıyla elini çekmiş. Refleks demiş. Refleks var arkadaşlar. Refleks merkezi neresiydi? Omurilikti. Sonra çiçekleri kokladıktan sonra da hapşırmış. Yani omurilik soğanı devreye girmiş arkadaşlar. Arkadaşlar omurilik soğanı solunum, sindirim, dolaşım, salgılama, boşaltma gibi temel metabolik olayların kontrol merkezi. Mesela kusma, çiğneme, yutma, öksürme, hapşırma hepsinde arkadaşlar kontrol ediyorsun omurilik soğanı, tamam mı? Cevabımız onun için E. Yani hepsi olacak. Devam edelim. Altıncı soruda insan vücudunda su dengesi, vücut sıcaklığı, hormonların salgılanması olaylarını kontrol eden merkez sorulmuş. Talamus, omurilik, beyincik, hipotalamus, omurilik soğanı. Şimdi arkadaşlar, hipotalamus vücut ısısını, kan basıncını, iştah, heyecan, uyku, korku ve karbonhidrat yağ metabolizmalarını denetliyor. Su dengesini ayarlıyor, kanın pH 'sını düzeltiyor. Hormonal salgının kontrol merkezidir, tamam mı?
Sinir sistemi ile endokrin sistem arasındaki bağlantıyı sağlayarak arkadaşlar homeostatik dengenin kurulmasında kilit rol oynuyor. Yani bunun cevabı arkadaşlar su dengesi, vücut sıcaklığı, hormonların salgılanması dediği için hipotalamus. Devam edelim. Yedinci soruda bir insanın kanındaki kalsiyum miktarının azalması durumunda vücudunda meydana gelen değişimler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar şimdi kanda kalsiyumu kemiklere geçiren hormon kalsitonindir, tamam mı? Bakın burada yazıyor kalsitonin. Kan, K'dan bilin arkadaşlar. Başta K varsa kalsitonin yapıyor bunu. Kandan kemiğe kalsiyum geçişini yapan. Kemikten kana da arkadaşlar parathormon yapıyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. İnsan kanındaki kalsiyum miktarının azalması durumu demiş. Kalsiyum kanda azalmışsa arkadaşlar, paratiroid bezi uyarılarak parathormon salgılanacak değil mi? Parathormon salgılanırsa arkadaşlar, parathormon ne, neredeydi? Kemikteydi değil mi? Kemiği uyaracak yani. Kemikteki kalsiyumu kana geçirecek bu. Yani kalsiyuma diyor ki git kandaki miktarı, e, kalsiyum miktarını yükselt. Şimdi arkadaşlar parathormon ne oldu? Önce yükselecek, sonra sabitlenecek. Evet, doğru. Aynı zamanda böbreklerden de kalsiyum geri emilimi arkadaşlar olacak. Dikkat ederseniz geri emilim olmuş. Yani artmış sonra sabitlenmiş. Bu da olur. İdrardan atılan kalsiyum e, geri emilirse arkadaşlar bu azalması lazım. Bu da doğru. Kalsitonin miktarı azalacak. Kalsitonin arkadaşlar kandan kemiğe kalsiyum geçişiydi. E zaten kanda az. Tabii ki azalır. O zaman bu da doğru. Kemikteki kalsiyum miktarı artma göstermiş. Hayır arkadaşlar, artmaz. Aksine azalır.
Çünkü parathormon devrede. Cevabımız E'ymiş. Bu arkadaşlar sorulabilecek bir soru. Haberiniz olsun. Güzel bir soru. Şuradan kodu kodlayın arkadaşlar. K'dan kalsitonin, kandan kemiğe kalsiyum geçişi yapıyor. Yani kemiği sertleştirir. Parathormon da kemikten kalsiyumu kana geçiriyor. Kemiği yumuşatır arkadaşlar. Devam edelim. Sekizinci soruda bir ve iki nolu grafiklerde hormon etkisiyle kan şekerinin zamana bağlı değişimi gösterilmiş. Buna göre diyor bir ve iki nolu grafikteki değişime neden olan hormonlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Dikkat ederseniz arkadaşlar normal değer şu kısım. Normal kan, kan şekeri. Kan şekeri şuradan aşağı doğru iniyor. Yani düşüş sağlanıyor. Bunu hangi hormon yapıyor arkadaşlar? Kanımızı normal, yani artan kan şekerini normal seviyeye düşüren insülindir arkadaşlar. Kan şekerimiz çok düştü. Normal seviyeye çıkartacak. Bunu da yapan arkadaşlar glukagondur. Tamam mı? Glukagondur. Cevabımız C'ymiş. Bu soru kolay bir soru ama soruluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam edelim. Dokuzuncu soru. Aşağıda hipofiz bezinden salgılanan numaralandırılmış hormonların etki ettiği organlar gösterilmiş. Buna göre diyor aşağıdaki seçeneklerin hangisinde numaralandırılmış hormonların isimlerinde yanlışlık vardır? Şimdi, şimdi arkadaşlar bir de demiş ki böbrek üstü bezi A C T H adrenokortikotropik hormon arkadaşlar. Hipofizin ön lobunda üretilen polipeptit yapıda bir hormon. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyarıyor arkadaşlar. Burada steroid yapılı hormonların salgılanması sağlıyor. Yani bu doğru. Doğru. İki arkadaşlar kemiği göstermiş. S T H büyüme hormonu. Evet. Kemiklerin gelişimi için doğru. Üçte arkadaşlar F S H demiş. Yumurtalık göstermiş. Evet. Folikül uyarıcı hormon. Bu da doğru arkadaşlar. Dörtte L H demiş. Dört nerede? Süt bezleri demiş. Hayır arkadaşlar. Süt bezleri olmaz. Şimdi bunun yerine L T H ya da östrojen deseydi bize kabul ederdik. Bu yanlış. beşte T S H tiroid bezi vermiş. Evet, tiroid bezi e, uyarıcı hormon arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız D'ymiş. Devam edelim. onuncu soru. İnsanda bazı salgı bezleri ürettikleri salgılardan bir kısmını kana, diğer kısmını ise kanal ile vücut boşluğuna, yani dışarı boşaltırlar. Yani endokrin ve egzokrini söylüyor. Bu tür bezlere karma bez denir. Buna göre diyor aşağıdaki seçeneklerden hangisi karma bezdir? Tiroid bezi arkadaşlar endokrindir. Tiroid hormonu üretiyor. Süt bezleri süt üretiyor. Egzokrin. Tükürük bezi tükürük üretiyor arkadaşlar. Egzokrin. Hipofiz bezi hormon üretiyor. Endokrin arkadaşlar. Eşeysel bezler arkadaşlar ovaryum ve testisleri düşünün. Yumurta üretiyor ve östrojen ve progesteron hormonları üretiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu karma bezdir. Ayrıyeten arkadaşlar pankreas da bir karma bezdir. Tamam mı? Devam edelim. on birinci soruda aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hormonlar ile ilgili verilen ifade yanlıştır? Hedef organlara kan yoluyla taşınır. Doğru. Büyüme ve gelişmede rol oynar. Evet doğru. Büyüme hormonu mesela. Homeostasiyi korur. Doğru. Metabolizmayı düzenler. Doğru. Üretimleri ergenlik dönemiyle başlar. Hayır arkadaşlar, ergenlikten önce de başlar. Mesela büyüme hormonu kemiklerin gelişimi için e, şart arkadaşlar. Bu yanlış. Testimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.